Evet arkadaşlar, bakın suyum güngül güngül kaynadı. Tuzunu da koymuştum. Böyle de kaynayacak ki dibine çökmesin mantılarımız. Hemen arkadaşlar mantıları şimdi suya atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun diyelim. Şöyle elime sıçrayacak. Şöyle bir kepçeyle atacağım arkadaşlar. Yoksa elime sıçrayıp yakacak. Hemen. Un da yok arkadaşlar. Hamur o kadar güzel oldu ki hatta video bundan önce ya da sonra gelebilir. Bilmiyorum ama çok güzel. Hamuru kıvamı güzeldi. Alın işte bakın. Çok pardon arkadaşlar, telefon çaldı. Şöyle güzelce karıştırayım. Oh. Bu anda altı en yüksekte olacak. Mantımızı koyduktan sonra arkadaşlar, bu arada hemen yağın altını da yakalım. Yağımız da burada. Yağımız kızsın. Birazcık kızacak. Biraz değil, bayağı bir kızacak. Hemen de tepsiyi yıkayayım burada. Hiç de elimin altında kalsın istemiyorum. Şöyle akıtayım ki sonra bulaşıklarla ona döneceğim. İşte arkadaşlar. Mantı nasıl pişirilir? Mantı çok güzel pişirilir arkadaşlar. Bakın. Bembeyaz olacak suyu, köpük köpük kabaracak. Çok çok güzel kızaracak, şey yapacak. Pişecek.
Yağın altını da yakayım. Biraz salça, biraz pul biber, biraz da nane koyuyorum ben. Siz isterseniz sadece pul biber de koyabilirsiniz. Ama benim içine koyduklarım bunlar arkadaşlar. Salçamızı da şuraya alalım. Burada olsun. Dikkatli bir şekilde. Bununla arkadaşlar şimdi karıştırmayacağım. Koyarken bir tane de şimdi tahta kaşıkla karıştıracağım ki o biraz süzgeç alırken yapacağım. Bakın mantılar. Onu koyarken ve alırken. Bayağı bir pişecek bu. Acele etmeyin arkadaşlar. Bir mantıyı tencereye atıp işte çıkartıp servis tabağına koyma süresi 20 dakika falan oluyor arkadaşlar. Gerçekten o kıvamda, o süreçte daha güzel pişiyor. İçi ya da dışı. Benim hamurlarım çok kalın değil. Sizin eğer hamurunuz kalınsa onu daha da uzun tutabilirsiniz. Çünkü sert olur ya da şey olur mutlaka. Sert olmasa da bir hamursu böyle bir o lezzeti vermez. Onun için mutlaka siz siz olun. 20 dakikadan az kesinlikle hamurunuzu, mantınızı pişirmeyin. Bir de dediğim gibi onun dibine çökme, kendine böyle birazcık şey yapma payı da verin. Aslında ben salça normalde pul biber koyuyorlar ama bizimkiler bol salçalı seviyor arkadaşlar, evdekiler. Biz de mantının üstü böyle sosu bayağı bir gerçekten salçalı seviyorlar. Gene de elime az az almaya çalışıyorum ama diyecekler ki neden bunun sosu az? Tabii ki ben de koyarım. Şöyle bayağı da bir sos gidecek. Her şeyini bol bol yapacağız. Mantı her gün yapılan bir yemek değil arkadaşlar. Yani sık sık yapanlar da vardır ama yaptığın zaman da böyle daha özenli olduğu için hiçbir şeyinden kısmıyoruz. Bakın mantılar yavaş yavaş suyun üstüne çıkmaya çalışıyor. Birazcık durdurayım arkadaşlar. O süreçte çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, böyle salçamızı da topak topak olmaması için ne yapıyoruz? Siz biliyorsunuz, söyleyin bakayım ne yapıyoruz? Tabii ki altını kısıyoruz şöyle. Acıcık şöyle birazcık soğuk su koyuyoruz ki o salça böyle yayılsın sos gibi her yerine yağın. Çünkü Sıcak su olmaz. Böyle bir 3-5 damla soğuk su damlatırsanız, bakın arkadaşlar, benim salçam böyle şimdi nasıl açıldı. Böyle açılacak, topak topak olmasın. Şimdi orta ateşte tabii ki bu güzelce pişecek. O salça kokusu da kalmayacak. En son pul biber nanesini koyacağım zaten. Bu da bir bilmeyenler için arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ama salçayı da açmanın en kolay yöntemi öyle soğuk su. Bakın arkadaşlar, mantılar çıkmaya başladı. Aha da, aha da görücüye çıkıyor mantılar. Yavaş yavaş. Yüz görümlüğü mü istiyor bilmiyorum bunlar. Benim mantılar yüz görümlüğü istiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir dalgalandırdım. Hızlandırdım onları. Görüntü muhteşem. Şöyle biraz daha durdurayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle. Siz içine biraz böyle kabardıktan sonra, bizde öyledir hep hamur işleri. Böyle azıcık soğuk su koyarsınız şöyle. O dibine çökecek. Ondan sonra tekrar çıkacak. Tekrar 3-4 kere, 3 kere boş mantıda çıkacak. Bu normal mantıda da 4 kere suyun yüzüne çıktığı zaman mantı pişmiştir. İçinde kıyması olduğu için 4 kere çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi nasıl çökecek. Tekrar 3 kere de su koyacağım öyle üstüne, soğuk su. Güzelce pişecek arkadaşlar. Piştikten sonra da en son haliyle dediğim gibi bakın piştikçe köpürüyor. Aslında yumurta yok içinde. Süt yok, yoğurt yok. Bu hamurun ve kıymanın lezzeti, güzelliği arkadaşlar. Hiçbir şey yok, hiçbir katkı maddesi yok. Soğan kıymasında karabiber ve kıyma. Başka da hiçbir şey yok. Bunun da hamurunda da su, tuz, un. Biraz durdurayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın salça harika bir şekilde pişti. Mantılar da pişti sayılır. Birazdan içine biraz soğuk su atıp altını şey yapacağım. Pardon, parmağım geldi. Hemen arkadaşlar şöyle yağımıza baharatları koyalım. Zaten yağın altını sonuna kadar kısıyorum. Burada böyle bir güzel olacak. Mantıları da birazdan dediğim gibi bir 5 dakika tencerede böyle dinlendireceğim. Sonra da böyle borcamlara alacağım. Üstüne de sosunu afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor mantılarımız. Çok da yakın tutmuyorum ki telefon etkileniyor. Hemen de birkaç gün telefonumun kamerası böyle güzel çekmiyor arkadaşlar. Siz siz olun, dikkat edin. Buhara şöyle uzaktan çekiyorum.
İşte arkadaşlar, bakın buharından uzak tutarak sizlere iki tane hepsi borcam mantımızı böyle bir şeyi yoğurdu kesmesin diye bekletelim. Sonra yoğurdumuz kesik kesik olur. Sosu da hazır zaten. Birazdan hemen üstüne sosunu da önce yoğurdunu sonra sosunu koyacağız arkadaşlar. Duman duman oldu mutfak. Öyle aralayayım ki şeyi dumanı çıksın. Dumanı üstünde mantı. Hemen buradan yoğurdumuzu da koyacağız. Afiyet olsun herkese diyeceğiz arkadaşlar. Azıcık durdurayım arkadaşlar, böyle soğusun. Sonra da sosunu koyayım. Sonra da videomuza veda ederiz. İşte arkadaşlar hemen şöyle yoğurdunu da dökelim. Bol yoğurtlu. Sarımsağını da böyle az yapmayın arkadaşlar. Azıcık sarımsağı da dişe gelsin. Hissettirsin yani. Ki sevenler için tabii ki. Sarımsak sevmeyenlere bu sözüm değil. Sarımsak sevmeyenler için değil yani bu dediğim. Sadece sevenlere. Şöyle bir güzel her yerine yoğurt ulaşsın. Hatta şöyle kenarısından ulaşmayanları da ulaşıp tabakta bir dolaştırıp şöyle güzelce yapalım. İşte arkadaşlar bakın. Tenceremin dibine bakın arkadaşlar. Hiçbir tane dibine yapışmadı hamuru bile. Şöyle çok güzel oldu. Hemen şimdi sosunu da koyayım. Biraz durduruyorum. Evet arkadaşlar, bakın mantılarımız böyle harika bir şekilde oldu. Çok lezzetli görünüyor değil mi? Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de böyle güzel mantılar yapın. Güzel bir şekilde pişirin. Afiyetle çoluk çocuk, bütün sevdiklerinizle, masanızda, sofranızda, herhangi ortamda olursa olsun yemeği nasip etsin sizlere de arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.